Birçoğumuz oyunlarda güzel vakit geçirmek veya boş vaktimizi eğlenceli geçirmek adına oyun oynamayı tercih ediyoruz. Zamanından bugüne kadar tabii oyunlar koca bir sektör haline aldı ve bu büyüme beraberinde oyunlara olan ilginin artmasını sağladı. Buraya kadar her şey normal duruyor ama büyük bir problemle baş başayız. Ve büyük bir kitle eminim bana bu konuda katılacaktır. O zaman gelin neden bahsediyorum biraz derinine inelim. Daha önce Hilelerin Yükselişi adı altında oyun zevkimizi yüksek oranda baltalayan konuya değinmiştim. Şimdi ise daha sosyolojik olan bir kısma gireceğim ki bu seri tek bir video ile kalmayacak, bundan eminim. Çünkü konu o kadar geniş ve de sorunlu bir konu ki üzerine gittikçe daha fazla sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Ve yüzleşmek zorunda tabii ki. Her neyse. Bu kanalda birçok farklı içerik olacak ama özellikle yıllardır istediğim birden fazla konuya el atıp dillendirilmesi gereken çok önemli gördüğüm bazı konuları da derleyeceğim. Bu bahsedeceğim konu hepimizi çokça ilgilendirdiği gibi birçoğumuzun da bu konuda mutlak tatsız hatıraları olmuştur. Küfürler, sözlü taciz, şiddet içeren davranışlar, zorbalık, cinsiyete yönelik son derece uygunsuz sözlü eylemler ve benzeri daha birçok şey. İşin temelinde oyunlar, online bedava olan oyunlar da dahil olmak üzere birer ürün olarak etiketlenir. Ve siz bir oyuna erişip oynamaya başladığınızda dijital bir eğlence platformunun içinde yer almış oluyorsunuz aslında. Bu platformun içinde hal, hareket ve davranışlar önemlidir. Bir kişi size bahsettiğim türden şeyleri uyguladığında dijital bilişim suçları kapsamında değerlendirilir. Yani aslında bir kişiye karşı zorbalık sergileyen bir kişi suçlu kategorisinde olur ve bu doğru kanılar ile ele alındığında mahkemede aleyhine sonuçlanmasına kadar gidebilir uygunsuz tavır, hal ve hareket sergileyen kişinin. Yani kritik bir mevzu aslında. Ancak başlıca bazı sorunlarımız olduğu da kesin bu konuda. Çünkü her ne kadar suç niteliği taşıyan şeyler olsa da bulunduğunuz ülkenin hukuki yasası kapsamında vatandaşlık haklarınız ve yargı mekanizmanızın vatandaşlık haklarını savunmasına bağlı olarak haklarınızı aramak oldukça güç olabilir. Şimdi sorunları kısaca bir sıralayalım.
Birincisi, bahsettiğim üzere haklarınızı arayabilme özgürlüğü. İkincisi, oyun firmalarının kalabalık oyuncu kitlesi karşısında bu tür suç niteliği yaşayan insanlar konusunda göz ardı etmesi veya üzerinde çok durmaması. Başa çıkamaması veya çok temel şeyler ile oyuncularının kendilerini savunmasını bekleyerek belirli şeyler ile konuyu çözmeye çalışması. Buna örnek olarak oyun içi oyuncu seslerini ve chatleri muteleme yani susturma veya oyuncu tarafından engellenerek kişinin size ulaşmamasının sağlanması gibi şeyleri gösterebiliriz. Üçüncüsü, imkanlarınız dahilinde bir mahkemeye başvurma sürecinin hem çok efor gerektirmesi hem de kaynak gerektirmesi nedeniyle çaresiz kalmanız. Dördüncüsü, maruz kalınan olaya karşı etkilenseniz dahi kayıtsız kalarak karşı tarafa pay bırakmak zorunda bırakılmanız olarak başlıca 4 maddeye ayırabiliriz. Tabii sizin de aklınıza gelen varsa bu videoya göz atanlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Durum böyle olunca iş çığırından çıkıp gidiyor. Birçok oyunda bu tür uygunsuz davranışlar sergileyen gırla insan var. Ve genelde çok azı mahkemede soluğu alırken birçoğu oyun içi uzaklaştırma, ban veya geçici süre oyunlara girememe cezası gibi şeyler bile almıyor. Caydırıcı bir şekilde oyun firmalarının oyunları hakkında kitleleri korumaya yönelik sıkı kurallar almamasını da eklersek, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Her firma için demiyorum tabii ama çoğu için diyebilirim. Özellikle çok oynanan oyunları örnek gösterebiliriz. Birçok insan bu tür şeylere eğlenmeye girdiği oyunda maruz kalarak ya uzaklaşıyor ya da bunlara maruz kalarak oynamaya devam etmek zorunluluğunda kalıyor. Neden zorunluluğunda kalıyor diyorum? Çünkü oyuncunun aslında oyunla olan bir derdi yok. Sorunu başka insanlarca uğradığı tavırlar oluyor. Şimdi buraya kadar başlıca bazı şeyleri sıraladık. Bundan sonrasında ise sorularımız başlıyor. Neleri yanlış değerlendiriyoruz? Biz ve firmalar neyi yanlış yapıyoruz? Şunları. Mesela buraya kadar dediklerime cevap olarak oyunu oynamasınlar denebilir. Ama bu oldukça yersiz bir yorum. Peki neden? Çünkü bir kişi kendi seçimiyle eğlence amaçlı yapılan bir oyuna dahil olma özgürlüğüne sahipse, orada bahsi geçen saydığım şeyleri yaşıyorsa bu başta toplumsal bir sorunun kaynağını aralar. Firmalar için de kötü bir prestij demek aslında.
Bunun yanı sıra bu denli kötü tavırlara maruz kalarak oyunu bırakıp başka oyuna gittiğinde onu da oynamasın diyerek süregelen cevaplar ile devam edersek bu işin sonu nereye varır? Ben de bunu sormak isterim bu durumda. Bir diğer husus ise oyunlara rapor sistemi ekledik denmesi ki ondan da bahsetmiştik. İşte bazı sistemler ile konuyu çözmeye çalışmaları. Bu da yetersiz bir konu, evet. Kitleler fazla ve evet, tamamen etkisiz bir yöntem de sayılmaz engellemek veya susturmak gibi şeyler. Ancak düşünsenize, kaç tane oyuna giriyoruz veya bir oyunda kaç tane oyunumuzda bu tip durumlara rastlıyoruz. Sayısız. Sizce gerçekten durumu bu şekilde geçiştirmek mümkün mü? Size sosyal hayatınızda saydığımız şeylerin herhangi biri sergilense ne yapardınız? Bunu da bir düşünün. Oyunlarda sözde anonim olmak, bireylerin daha rahat hareket edebildikleri bir ortam olarak algılamasını sağlıyor. Ancak bu konu her ne kadar öyle olmasa da bu oturmuş psikoloji şaşmıyor. Çünkü genel olarak bu konuda caydırıcı bir şey yaşamıyorlar. Bir başka husus ise ki en tehlikeli yanlarından biri bu bence. Yaş kısıtlaması koyuyoruz. Aileler denetlesin kısmının altını çizen 18 yaş altı insanların bu kadar şeye oyunlarda maruz kalması gerçeği en büyük sorunsallarımızdan birisi. Bakınız arkadaşlar, bu oyunlarda birçok suç niteliğinde ileri giden durumlar yaşanıyorken ve hepimiz biliyoruz ki birçok aile geleceğimiz denilen genç insanları denetlemiyorken bunu lütfen boşuna savunmayalım. Çünkü istatistikte gerçekten denetleyen çok az aile vardır bunları. Gerçekçi olalım. Keşke böyle olmasa ama durum maalesef böyle. Sizce cidden yeterli bir gerekçe mi? Artı 18 ibaresi koyup ailelerin denetimine bırakmak. Yaş kısıtlaması adı altında aileler denetlesin deyip işin içinden çıkmak. Bence kesinlikle değil. Burada bu yüzden herkese iş düşüyor. Sadece 18 yaş altı için değil, birbirimiz için de bu sorunları aşmak zorundayız. Öyle veya böyle. Şimdi bazı cevaplara karşı bir de bu kısmı ekledik mi? Ekledik. Ne demiştik? Oynamasınlar veya bunun gibi raporlama var, susturma var denmesi lütfen. Bu şekilde çare bulmak mümkün değil. Birçok küçük yaşlı insan bir diğerini örnek alıyor. Bu bir gerçek. Ne kadar klasik gibi görünse de birçok şey insan davranışı üzerinde net etkilere sahiptir. Ve bunlar birçok psikolojik test ile zaten veri halinde internetin dört bir yanında mevcut. Kendinize yapılan bu kadar şey dışında bir de 18 yaş altı insanlarda buna maruz kaldığında nasıl bir etki yaratacağını ve hatta şu an yarattığının farkında değil misiniz? Bu videoyu izleyen her yaştan insan için diyorum. Kendinize dıştan bir gözle baktığınızda hiçbir şeyden etkilenmediğinizi söyleyebilir misiniz? Bu imkansız bir şey. Aslında birçoğumuz birçok şeyden etkileniyoruz. Sadece oyunlar değil, hayatımızın içinde bulunan ve yaşadığımız müddetçe maruz kaldığımız her şeyden. Hepsinin sonunda bir soru işareti bırakarak ilerliyoruz farkındaysanız. Videonun sonuna doğru nedenini söyleyeceğim. Bu videoyu izlerken eminim soluklanma isteği uyandırmıştır. Evet, şöyle bir duraksamak lazım. Gerçekten buraya kadar konuştuğumuz şeyler farkındaysanız her zaman olağan ama aslında normal olmayan birçok şeyi kapsıyor. Evet, bu aslında birçok yandan sıkıcı. Yaşadığımız hayat çarkında zaten birçok sıkıntı varken bir de bunlar var. Yağmurdan kaçmaya çalışırken doluya tutulmak sanırım böyle bir şey olsa gerek. Çünkü stresten ve sıkıntıdan kaçmaya çalışırken oyunlara başvuruyoruz ve bam, durum bu. Of, yani bir nefes alamıyoruz. Ama zamanla hepsini aşacağız. Öyle veya böyle. En azından bir yerden başlamak lazım. Neyse, hadi devam edelim. Bir diğer husus ise cinsiyet ayrımı gibi toplumsal bir sorunumuz. Oyunlarda da karşımıza çıkıyor. Toplumsaldan kastım cinsiyet ayrımının dünya çapındaki durumundan bahsediyorum. Bunun bir diğer yanı ise cinsel, sözlü tacizler ve rahatsız edici davranışlardır. Neden bahsettiğimi muhtemelen zaten anladınız. En büyük sorunu cinsiyeti yüzünden yaşayan kadınlardan bahsediyorum. Burada tabii ki cinsiyet savunmadan tarafsızca bu yorumu getiriyorum. Çünkü gayet iyi hepimiz zaten biliyoruz arkadaşlar bu durumu. Bunu inkar etmek sizce mümkün mü? Eğer kadınların oyunlardaki yaşadığı yükten haberdar değilseniz bir kız arkadaşınızı oyuna sokup veya hali hazırda oynayan bir arkadaşınızı izleyerek bir göz atın bakalım. Bir sürenizi ayırıp izledikten sonra eminim denk geldikleri şeylere inanamazsınız. Çünkü ben bir süre bunu denedim ve inanılmaz şeylere rastladım. Birçok tanıdığım kız arkadaş oyunlarda o kadar sayısız fazla sözlü cinsel tacizden tutun da onun gibi daha birçok sorun yaşadı ki birçok oyunu bırakanlar var. Yani bu tip durumlara rastlamamanız zaten neredeyse imkansız. Eğer rastlamayanlardansanız muhtemelen çok şanslısınız. Bu arada çok fazla istiyorum ki kanalda buraya kadar konuştuğumuz her şey sizlerin fikirlerinle de değerlensin. Ve henüz yok denecek kadar ufak bir kanal burası, evet. Umarım daha fazla insana ulaşıp topluca bir şeyleri değerlendirebileceğimiz bir mecra haline dönüşür burası. Çünkü sizlerle de konuşacağımız çok fazla şey var. Bu yüzden lütfen söylediklerim dahilinde yorum yapmaktan çekinmesin. Videoda bolca yorum olsun gibi temel bir kailem, derdim yok. Yani o yüzden söylemiyorum. Gerçekten fikirlerinizi önemsediğim ve okuyup değerlendirmek istediğim için yorum yapmanızı özellikle bekliyorum. Dönelim konuya. Saydığımız maddeler dahilinde çıkan sonuç bu işin nereye gittiği çok bariz. Bir uçurum gibi duruyor. Oyunlar her ne kadar eğlenceli olsa da karanlık bir tehlikeli sokak gibi. Basit bir eğlence aracının içinde hiç olmaması gereken bir dünya unsurla yüzleşmek zorunda kalmak sadece benim değil hepimizin sorunudur. Öyle ki oyunlarda sinirlerinize hakim olmakta zorlandığınız, oyun zevkinizi mahveden çok şey yaşadığınızı şu an bile rahatlıkla hatırlarsınız eminim.
İşte bu yüzden sizden başta ricam soru olarak bıraktığım onca şeyi ilk kendinize de sorup sonuçlar ve örnekler çıkarmanız. Oyunda hiçbir sorun çıkarmadan sadece oynadığı için kızıp söylendiğiniz veya oyunu bilmediği için bu oyunu bırak dediğiniz o insanlara karşı bari siz nazik olun. Tabii ki lafım herkese değil ama bunu da yapan insanlar olduğunu birebir oyunlarda gördüm. Ki zaten berbat olan bu ortamı topluluğun gücüyle yakıp yıkılan, suç işlemenin doğal ve kalp kırmanın sayısının hesaplanamadığı oyunlarda gene topluluğun gücünü bir araya getirip bir fark yaratabilelim. Zamanımız itibariyle geldiğimiz yıllarda birçok konu ve de gücü firmaların eline bıraktık. Tabii bir o kadar tüm suç firmalarda değil, başta hepimizde. Ama bunları aşmak için en azından bir adım atabilirsek, belki o zaman gerçekten oyunlar eğlence amaçlı oynanan, birbirimize sinirlenmek, akıl almaz sorunlarla boğuşmak yerine daha hoşgörülü olabildiğimiz harika bir ütopya halini alabilir. Son olarak videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için abone olup beğenerek daha fazlasını yapmam için beni tatlı enerjiniz ile doldurabilir ve hep beraber bir şeyleri paylaşma hissini yıllardan sonra tam anlamı ile bana yaşatabilirsiniz. Kendinize çok iyi davranın ve çevrenize de öyle. Sevgiyle kalın.